Sizlerle Twitch Prime açacağız. Hadi devam edelim.
Oo, çok güzel.
Lan yayını küçülttüm.
Üç kişilik karakter. Değil.
Bu ne ya? Biraz.
Savaş geyiği Azir.
Aa bu da üç zorluk üçlü.
Ee,
Aphelios. Oyundaki en zor çar olabilir zaten Azir. Bok gibi şeyler.
Wow.
Aslında o kostüm iyi.
Babacım ne yaptı?
Ama sen sen oynamıyorsun.
Bünyamin para yatırdın mı lan? Para yatırdıysan ben de açarım. Kesin yatırmadı.
Para yatırmadım.
Amına kodum. Hiç mi yok oğlum para ya?
Hiç yok hiç hiç. Dışarı çıkmıyorum ki amına koyayım.
Allah belanı.
Sen her gün okula gidiyorsun amına koyayım. Atamadın mı yedi lira?
Ne her gün okula gidiyorum. İki haftadır okulun önünden geçmiyorum ya.
Nereye gidiyorsun? Dışarı çıkıyorsun. Sabah dershane var diyorsun.
Kim dershane vardı oğlum?
ne dersen nasıl?
Sen salak mısın? Üniversiteye gidiyorum amına.
E tamam, nereye gidiyorsun sen?
Götten sallama challenge.
E sen dışarı çıkmıyor mu?
Lan iftara gidiyorum.
İftara nereye gidiyorsun?
Yeme.
Vay amına. Aa ata bende onun şeyi var.
Lan Eren buradaymış.
Syndra'sı var.
Oğlum ben sana sen gelince hoş geldin dedim ya.
Ben
Lan duymadım ben seni.
beş kişi hadi lore girelim.
Birden sen gelince dedim ne oluyor?
Haydi devam edelim.
Şey mi basıldı?
Hadi beş kişi lore girelim.
Soundpad mi basıldı amına?
Hadi beş kişi girelim. Hadi beş kişi lore giriyoruz zaten hadi.
gireceğiz gireceğiz de
Talon'un kostümünü al, jungle'da oynarsın.
ben acaba önce şey dedim.
Ya da Volibear.
Önce bunu açsam da sonra e, yirmi dokuz Mayıs'ta şeyi açsam.
Fark etmez. İkisini de zaten ikisini de açacaksın. Önce hangisini açtığın pek önemli değil.
Orman Talon dönüyor değil mi?
Dönüyor.
Dönüyor da ben çok beğenmiyorum ama alayım.
Orman Talon al.
Haydi devam